Selahattin Demirtaş neden cezaevinde biliyor musunuz?
Selahattin Demirtaş neden cezaevinde? Birçok cevabı var. Ama nasıl desek, galiba çok dürüst bir siyasetçi ve doğru bir lider olduğu için şu an cezaevinde.
Bilinen bir suçu da yok. Yani belirli bir şey yok elde. Öyle yani bir sebep yok. Sadece uzattıkça uzatıyorlar bazı şeyleri. Çünkü doğru düzgün bir siyasetçinin çıkmasını istemiyorlar.
Halkla bütünleşmiş, ilkeli, ondan sonra prensip sahibi, gençlikle iç içe olan dürüst siyasetçiler maalesef bu ülkede barındırmazlar. Maalesef. Üzgünüz bu konuda da.
Aynı zamanda iyi bir hukukçu da.
Hı hı.
Aynı zamanda iyi bir hukukçu, bilgili.
Ve çok
İstemiyorlar. Onlar yalandan diplomayla mezun olurlar üniversitelerden. Bilgilileri de gazeteciler, hukukçular, konuşanları da içeri alırlar. Bizim olayımız bu. Ülkece böyleyiz biz. Ama ben kendisinin doğru ve çok iyi bir siyasetçi olduğunu düşünüyorum. Ben ilk kez oy kullanacağım. Ve eğer onun gibi biri tekrardan çıkarsa hiç düşünmeden oyumu veririm.
Onun gibi biri değil kendisi.
Kendisini de aynı zamanda veririm. Çünkü doğru ve düzgün bir siyasetçiydi. Ne yapacağını çok iyi bildiği için kabul edilmedi. Dürüst olduğu için ve bize bazı gerçekleri çok iyi bir şekilde gösterdi. Biz görmek istemiyoruz. Eğer görmek isteseydik belki karşı dururduk. Ha, yine de biz karşı durduk ama yetmedi. Biz Kürtler birbirimizin yanında arkasında değiliz. Sorunumuz bu. Bizim sorunumuz bu.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Neden? Doğruları söylediği için cezaevinde. Selahattin Demirtaş bizim gönlümüzde ve her zaman da gönlümüzde olacak. Buradan kameralara şöyle bir şey söylemek istiyorum. Her gece kesintisiz bir videosunu izliyorum. <clears throat> Şimdi size başkanı sorunca biraz duygulandım işin açıkçası. Selahattin Başkan gerçekten Türkiye'nin şu anda lider olacağı tek adam. Bunu yayınlamanızı çok istiyorum. Ve Türkiye Selahattin Demirtaş'a sahip çıkmalı. Niçin? Özgürlük için, demokrasi için, yarınlar için, çocukları için. Eşim ve 4 çocuğum artı Çelik aşireti olarak bütün oylarımız Selahattin Başkan'a. Buradan eşine de saygılarımı sunuyorum. Allah sabır versin. 5 yıl oldu. Duygularımız şu anda <laughs> gerçekten çok.
Çok sağ olun. İnşallah.
Tekrardan Türkiye'nin kesinlikle ama kesinlikle Selahattin Demirtaş'a sahip çıkması lazım ve gereken neyse bir an önce, isterse protestolar olsun, isterse mecliste, isterse Avrupa. Gerçi şu anda demokrasi olmadığı için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği kararı da veto ediyorlar. Umursamıyorlar ama Dara düştükleri zaman Avrupa İnsan Hakları Mahkemelerine gidiyorlar. Şikayetlerini belirtiyorlar. Allah bırakmasın diyorum. Allah bırakmayacak da inşallah. Biz her zaman Selahattin Başkan'layız ve ölene kadar da yanında olacağız. Her bir şey, her bir şey.
Ya biz canımızı vereceğiz ona ya. O ne demek yani? Onun için canımızı vereceğiz. Yani ölmeye hazırız ya. Yani onun gibi adam var mı bu dünyada?
Hepimizin babasıdır o.
He?
Demirtaş hepimizin babasıdır.
Var adam boşu buna karısı, çoluğu çocuğu orada.
Bütün Kürtlerin babasıdır.
Yani ya haksız yerde şu an cezaevindedir. Anladın? Yani şu anda hakikaten bizim Kürt, Türk kardeşlerimiz sorunları da var. Hani Türkiye'de adalet olmadığı için ben adalet istemiyorum yani. Ben hakikaten Cumhurbaşkanı da istemiyorum. Şimdi ben bunu istiyorum. Sadece dünyada özgürlük olsa bizim için daha mutlu olacak. Yani bizim şu anda gördüğün gibi haklarımız işsiz güçsüz. Şu anda %65 cezaevindedir. Yazık günah değil mi? Hani adalet? Bunlar kendinin demokrasisini geçirmek için hakları tutuluyorlar, cezaevine koymaya çalışıyorlar. Ya böyle bir adalet olur mu Allah aşkına? Ben bütün dünyaya sesleniyorum. Amerika'ya sesleniyorum, Rusya'ya da sesleniyorum. Gerekeni Selahattin Demirtaş'ı bırakmasını istiyorum. Erdoğan, nasıl Erdoğan'ı koltuğa getirdin, Erdoğan'ı derhal koltuğa düşürmesini istiyorum. Evet. Ben derhal Erdoğan'ı koltuğa indirmesini istiyorum. Böyle bir adalet asla istemiyorum. Böyle bu TCK'dir, bu.
Neden cezaevinde biliyor musun?
Bence haksız yere şu an yatıyor. Öyle düşünüyoruz biz. Ve gerçekten çıkmasını çok istiyoruz. Boş yere tutuyorlar adamı şu anda. Madem öyle yapıyorlar niye diğerleri, niye MHP'cilere öyle yapmıyorlar? Şu an onlara sığınmışlar, onlar da onlara sığınmış. Bence öyle yani, biz öyle düşünüyoruz.